Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün dersimizde çocuklar beşinci dersimiz olan kesir örüntülerini göreceğiz. Biz örüntü konusunu işlemiştik çocuklar. Şimdi de gelelim örüntülerle kesirleri bir araya getirelim. Oldu mu? Bakın çocuklar. Örüntüde devam eden kesir nedir? Bakın bir bölü dokuz, bir bölü sekiz, bir bölü yedi. Çocuklar payda yani alt taraftaki kısım her seferinde bir azalıyor mu? dokuz, sekiz, yedi. O zaman bu şekilde devam ettirirsek ne gelecek çocuklar? bir bölü altı. Çok güzel. Hemen sorularımıza devam edelim. Kesir örüntüsünü açıklarım ve tamamlarım. Kesirin alt kısmındaki payda her seferinde bir artmaktadır ve bir bölü beş demiş. Alt tarafı biz bulalım çocuklar. Şimdi kesirin alt kısmındaki payda çocuklar iki, dört, altı. Her seferinde iki artmış değil mi? O zaman buraya ne gelecek? Hemen şöyle yazalım. bir bölü sekiz. Buna bakalım. Bakın sekiz, yedi, altı, beş, dört. O zaman her seferinde bir azalmış değil mi? O zaman burası ne olacak çocuklar? bir bölü üç. Buraya bakalım mı? Bakın bir bölü üç, bir bölü dört. bir bölü üç, bir bölü dört. Hep bir bölü üç, bir bölü dört diye devam etmiş. O zaman bir bölü üç varsa burada bir bölü dört. Evet çocuklar, hemen sorularımızla devam edelim. Çok zevkli değil mi? Bakıyorum bir bölü dört, beş, altı. Her seferinde bir artmış değil mi? O zaman ne gelecek buraya? Siz söyleyin. Çok güzel. bir bölü yedi. Buraya bakalım. sekiz, altı, dört. Hep iki azalmış. Ne gelecek buraya? bir bölü iki. Buraya bakıyorum. üç, beş, yedi. Buraya ne gelecek çocuklar? bir bölü dokuz. Bakın şimdi bir bölü beş, bir bölü dört. bir bölü beş, bir bölü dört. Hep çocuklar bir bölü beş, bir bölü dört diye örüntü devam etmiş değil mi? Örüntüyü buldum. O zaman bir bölü beş buraya ne gelecek çocuklar? bir bölü dört. Çok doğru. Buna bakıyorum. bir bölü altı, bir bölü iki. bir bölü altı, bir bölü iki. Hep altı iki, altı iki diye gitmiş. O zaman buraya ne gelecek çocuklar? bir bölü altı, bir bölü iki. Çocuklar bakın çok uzun duruyor değil mi? Ama sakın korkmayın. Hemen okuyor, okuyorum. bir bölü iki, bir bölü üç, bir bölü dört, bir bölü iki, bir bölü üç, bir bölü dört. Bakın gördünüz mü? Hep iki, üç, dört demiş. Tekrar başa dönmüş. bir bölü iki, bir bölü üç, bir bölü dört. O zaman örüntümü buldum değil mi çocuklar? Hemen o zaman boşluğu yapıyorum. bir bölü iki, bir bölü üç, bir bölü dört. Evet çocuklar. Devam edelim. Buraya bakıyorum. Kesir örüntüsünde eksik sayıları yazarım. Bakın bir bölü dört, bir bölü beş. Gördünüz mü? bir bölü dört, bir bölü beş. Sonra bakın sondakine bakıyorum. bir bölü dört, bir bölü beş. Örüntüyü buldum o zaman. Örüntüm bir bölü dört, bir bölü beş. Hemen şuraya bir bölü dört yazıyorum. Burada da biri eksik çocuklar. Bunu da düzeltiyorum. Buna geldim. yedi. Burada ne olduğunu bilmiyorum. Burada ne olduğunu bilmiyorum. beş, dört diye çocuklar bir azalma var, gördünüz mü? Zaten çocuklar burası bir olacak. yedi, boşluk, beş, dört. Gitgide azalmış mı? O zaman burası ne olur çocuklar? bir bölü altı. yedi, altı, beş, dört. Burası ne olur çocuklar? bir bölü üç. Hemen bakıyorum. bir bölü sekiz, bir bölü yedi. Burayı vermemiş, burayı vermemiş. bir bölü dört. Bakın çocuklar sekiz, yedi, altı. Her seferinde bir azalmış mı? Evet. O zaman burası ne olacak çocuklar? bir bölü beş, altı, beş, dört. Burayı unuttuk. Buraya ne gelecek çocuklar? Buraya da bir. Şimdi gelelim serbest problemimize. dört farklı kesir kullanarak örüntü yazalım. Bakın dört farklı kesir çocuklar. Bizden örüntü istiyor. Bir tane ben yazayım, bir de kendiniz yapın, oldu mu? bir bölü iki, bir bölü dört, bir bölü altı. Çocuklar hemen karışmasın, şurayı silelim. bir bölü altı, bir bölü sekiz. Bakın dört farklı kesir kullandım. bir bölü iki, bir bölü dört, bir bölü altı, bir bölü sekiz. Hep ikişer mi artmış çocuklar? Evet, o zaman örüntümü de yapmış oldum. Gördünüz mü çocuklar? Siz de benimkinden farklı olarak bir tane örüntü dört farklı kesir kullanarak bir tane örüntüyü defterinize yazmanızı istiyorum. Oldu mu?
İletişim kuruyorum. Arkadaşından ona yazdığınız kesir örüntüsünün açıklamasını ve daha sonra bu kesir örüntüsüne bir kesir eklemesini isteyin. Çocuklar kendiniz bir tane kesir, dört farklı kesir kullanarak örüntü yazın. Arkadaşınıza sorun. Bu sizin yazdığınız örüntüyü açıklasın ve çocuklar siz de bir tane ekleyin. Oldu mu? Geldik çocuklar problem çözmeye, örüntülerle problem çözmeye devam edelim. Çocuklar her zaman önce problemi anlayacağız. Onun için probleme sorular soracağız. Sonra çözmek için bir plan yapacağız. En sonunda çözmeye geçeceğiz çocuklar. Örneğin buraya bakalım. Salih iç içe geçmiş altı küp kullanarak üç basamaklı bir merdiven yapmış. Bakın bir küp, iki küp, üç tane küp kullanmış. Hemen problemin verileri nelerdir? Altını çizelim. Bakıyoruz. altı tane küp vermiş ve üç basamak demiş. Problemden ne istiyor? beş basamaklı merdiven için kaç küpe ihtiyaç vardır? Hemen çocuklar, mesela örneğin basamak sayısı bir iken gerekli küp sayısı bir. Basamak sayısı iki olunca iki tane daha küp, küp ekledim. üç gerekli sayı. üç basamakken üç tane daha küp ekledim. altı. O zaman dört basamakken dört tane daha küp ekledim. on. beş basamaklı iken beş küp ekledim. O zaman toplamda on beş küpe ihtiyaç vardır. Hemen devam edelim çocuklar. Rüm yirmi beş sayfadan oluşan bir öykü okumaya başladı. Cumartesi günü üç sayfa okursa, pazar günü dört sayfa okursa ve bu şekilde, yani bu örüntü modelinde devam ederse bu öyküyü okuması ne zaman biter? Hemen bakalım çocuklar. Şimdi cumartesi üç, pazar dört, pazartesi beş. Kaç etti çocuklar şu an? üç, dört daha dokuz, beş daha on dört. Salı altı, üç, dört daha yedi, beş daha on iki, altı daha on sekiz. Çarşambada yedi kitap okursa çocuklar, toplayalım mı gene? üç artı dört yedi, beş daha on iki, altı daha on sekiz, yedi daha yirmi beş. O zaman çocuklar ne zaman biter? Çarşamba günü kitap okuması biter. Örüntüyü buluyorum ve örüntüyü artık devam ettiriyorum çocuklar. Problemlerin temel kaynağı bu.
Şimdi İsa kitaplığındaki birinci rafa iki kitap, ikinci rafa üç kitap, üçüncü rafa dört kitap ve beşinci rafa kadar bu şekilde devam etti. Buna göre İsa kitaplığında kaç kitap koymuştur? Şimdi verilere bakıyorum. Problemin verileri nelerdir? Birinci rafa iki kitap, ikinci rafa üç kitap, üçüncü rafa dört kitap. Benden ne istiyor? Beşinci rafa kaç kitap koymuştur? Çocuklar, problemi planlamam için örüntüyü bulmam lazım. Hemen örüntüyü bulmak için de çocuklar yazabilirsiniz. Birinci raf kaç kitap? iki. İkinci raf kaç kitap? üç. Üçüncü rafa kaç kitap koymuştu? dört. Bakın çocuklar. Raf sayısı bir iken kitap sayısı bir fazla. iki, üç, üç, dört. O zaman örüntüyü buldum. Raf sayısının bir fazlasını koyuyor. Örüntüyü buldum. O zaman dördüncü rafa beş kitap, beşinci rafa altı kitap. Gördünüz mü çocuklar? O zaman beşinci rafa altı kitap koymuş ve toplam bize neyi soruyor çocuklar? Buna göre İsa kitaplığına kaç kitap koymuştur? Hemen artık hepsini topluyorum. iki artı üç beş, dört daha dokuz, beş daha on dört, altı daha yirmi değil mi? O zaman İsa kitaplığına çocuklar yirmi tane kitap koymuştur. Çocuklar üçüncü soruyu da ben çözüyorum. Artık dördüncü soruyu eminim sizler çözebilirsiniz. Okulun tiyatro salonunda altı sıra koltuk vardır. Yani arka arkaya altı tane koltuk var çocuklar. Birinci sırada on iki koltuk, üçüncü sırada yirmi dört koltuk ve koltuk sayıları bu şekilde devam ediyormuş. Buna göre son sırada kaç koltuk vardır? Hemen çocuklar bakalım. Birinci sırada on iki koltuk. İkinci sırayı bana söylememiş. Üçüncü sırada yirmi dört koltuk. Bu şekilde dördüncü sırada, beşinci sırada ve altıncı sırada bana artık altıncı sırada kaç koltuk olduğunu soruyor. Çocuklar hemen örüntüyü bulmam lazım. Birinci sırada on iki var. Üçüncü sırada yirmi dört var. Ve bir sırada boşluk bırakmış. Çocuklar on ikiden yirmi dört arasında çocuklar bir oran var. Gördünüz mü? İki katı. on iki fazlası. Gördünüz mü çocuklar? O zaman ben buraya altı fazlasını yazarsam ne oldu çocuklar? on iki, altı daha on sekiz, altı daha yirmi dört. Gördünüz mü? O zaman hep örüntüyü buldum. Hep bir öncekinin altı fazlası değil mi çocuklar? O zaman dördüncü sırada otuz, beşinci sırada otuz ile altıyı topluyorum. otuz altı. Son sırada da çocuklar artık kaç? kırk iki koltuk vardır. Tamam mı?
Artık çocuklar Ali'nin yaptığı bu şekildeki soruyu sizler çözebilirsiniz. Çocuklar bir ipucu vereyim. Bakın hep yedinci şekildekini soruyor ya. Birinci şekilde bir var. İkinci şekilde alta iki tane koymuş. Üçüncü şekilde alta üç tane koymuş. Dördüncü, sonra bakın üç, iki, bir. Dördüncü şekilde alta dört tane koymuş. dört, üç, iki, bir. Gitgide azalıyor. O zaman yedinci şekilde alta kaç tane koyar ve nasıl azalır? Onu bulduktan sonra çocuklar kaç tane çizdiğini bulabilirsiniz. Oldu mu? Çocuklar gelelim. Ünite tekrarını kesinlikle yapıyorsunuz çocuklar. Gelelim ünite sonu sorularına. Hı. Renkli parçanın gösterdiği kesri okurum ve yazarım. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. beş parçaya bölmüş. Renkli kısım kaç tane? bir. Çok güzel. Kaç parçaya bölmüş? Çocuklar renkli kısmı da sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kaç tanesi renkli? bir. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on parçaya bölmüş. Kaç tanesi renkli? bir. Yani bir bölü onu. Kesri gösteren parçayı boyarım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç tanesini boyayacağız çocuklar? Bir tanesini. Hemen boyuyorum. Çocuklar dokuz parçaya bölmüş. Kaç tanesini boyamasını istiyor bizden? Bir tanesini. Hemen boyuyorum. Buraya bakıyorum. sekiz parçaya bölmüş. Kaç tanesini boyamamızı istiyor? Bir tanesini. Çok güzel. bir bölü sekiz yani. Gördünüz mü? Çocuklar, pardon. Bu soruları yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on ikinci soruyu çocuklar aynı şekilde yapabileceğinize inanıyorum. Oldu mu? Gelelim buradan devam edelim çocuklar. Ve alttaki çocuklar bu ikisini size bırakıyorum. Üste yaptığımız gibi sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Oldu mu? Devam edelim. Şimdi büyüktür, küçüktür olayına. Neydi çocuklar? Bir parça ne kadar çok bölünürse o kadar küçülür. Bunu unutmayın. Bir parça, istiyorsanız defterinize not alabilirsiniz çocuklar. Bir parça ne kadar çok bölünürse parça o kadar küçülür. Tamam mı çocuklar?
Hemen bakıyorum. bir, iki, üç parça. Kaç tanesini bölmüş? Boyamış bir tanesini. Hemen sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Kaç tanesini boyamış? Bir tanesini. O zaman bakın zaten buradan çocuklar daha buranın daha büyük olduğunu görüyorsunuz. üç parça olan daha büyük. bir bölü üç, bir bölü dörtten büyüktür. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tanesini boyamış. bir bölü yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen yazıyorum. Bir tanesini boyamış. bir bölü altı. O zaman bir bölü yedi, bir bölü altıdan küçüktür. bir, iki, üç. üç tanesini üç parçaya bölmüş. iki tanesini boyamış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çocuklar parçanın büyüklüğüne bakıyorum. iki bölü üç olan daha büyük değil mi? Buraya gelelim. Parçayı boyayalım. İşte çocuklar üç parça yapmış. İkisini boyamamızı istiyor. Hemen boyuyorum. Sizler istediğiniz renge boyayabilirsiniz. dört parçaya ayırmış. üç tanesini boyamamızı istiyor. Bu sefer buradan boyayalım, olur mu? bir, iki ve üç. üç parçaya ayırmış. iki tanesini boyamamızı istiyor. bir ve iki. Devam edelim mi çocuklar kesir örüntülerine? Kesirler çok zevkli bir konu değil mi çocuklar? Ama kesinlikle tekrar edin ve çocuklar bol bol soru çözün. Kesir örüntüsünü açıklarım ve daha sonra tamamlarım demiş. bir bölü sekiz, bir bölü altı ve bir bölü dört çocuklar. Hep iki iki mi azalmış? O zaman burası ne olacak çocuklar? bir bölü iki. Bakıyorum. bir bölü beş, bir bölü iki. bir bölü beş, bir bölü iki. Hep beş iki gitmiş değil mi? beş iki. Örüntüyü buldum. O zaman buraya ne yazacağım çocuklar? bir bölü iki. Eksik yerleri tamamlayınız. bir bölü dört, bir bölü beş. Bakın boşluk yedi. Hep bir artmış değil mi örüntü? O zaman buraya ne gelecek çocuklar? bir bölü altı, bir bölü yedi. Buraya bakıyorum. Çocuklar üst tarafta bir olduğu belli. bir, bir, bir gitmiş. O zaman buraya bir yazdım. iki, boşluk, altı, sekiz. Çocuklar burada iki mi artmış? O zaman örüntüm iki artarak gidiyor. iki ne gelecek buraya? dört. bir bölü dört.
Son sorumuz çocuklar. Yusuf kaldırımda yürürken yandaki örüntü dikkatini çekti. Eğer Yusuf on altı fayans üzerinde yürürse kaç siyah fayans üzerinde yürümüş olur? Önce bakalım çocuklar. bir, iki, üçüncü fayansa boyamışlar. bir, iki, üç. Yani her bir fayansı çocuklar bakın. üçüncü fayans, altıncı fayansı boyamışlar değil mi? O zaman çocuklar bakın şuradan başlayalım. bir, iki, üçüncü fayans boyalı. dört, beş, altıncı fayans boyalı. Bakın hep üçer üçer gidiyor. Görüyor musunuz boyalı olanlar çocuklar? iki tane boyasız bak. Örüntüye bakıyorum. iki tane boyasız, bir tane boyalı. iki boyasız, bir tane boyalı. Hemen yazarak gidelim. yedi, sekiz, dokuz. iki boyasız, bir boyalı. on, on bir, on iki. Burayı boyuyor, boyalı. on üç, on dört, on beş. iki boyasız, bir boyalı ve on altı fayans üzerinde yürüdü. Kaç tane siyah fayans üzerinde yürümüş? Hemen bakıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. O zaman çocuklar beş fayans üzerinde yürümüş olur. Evet çocuklar, bugünlük dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.